Merhabalar arkadaşlar. Üçüncü videomla karşınızdayım. Abone olmayı unutmayın. Ve şimdiki yeni yüklediğim bir araba oyununu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen oynuyoruz. Adamımızı da seçtik. Ee, bu arada arkadaşlar çöpçü geldi. Onun sesi gelebilir. Ee, bu yüzden çok e, şey sesle konuşuyorum. Ve şimdi ses çok fazla olduğu için biraz sesini kısacağım. Zaten ee, şeyci de gitti. Ben şu an bilerek çarpacağım çünkü direksiyonla oynamak istiyorum. Ee, yani direksiyonla oynamak bana daha rahat geliyor. Bilmiyorum yani. Şimdi de buradan direksiyonu seçelim. Direksiyon, direksiyonu seçtiğimize göre artık yola çıkacağız. Ee, bu adam sanki seyahate gidiyormuş gibi düşünün. Çünkü ee, böyle takım elbiseler falan giymiş. Ee, şu polis polis hep bana çarpıyor. Ben de ona çarpınca e, polis içinden çıkıyordu. Ve beni silahlıyordu bir oyunda. Ay. Bu oyunda var e, böyle daha sakin bir şey çekeceğim. Çünkü çarptım. Böyle hani diğer videolarımda başka şeyler çekiyorum ya.
בוקר טוב של קיץ מתחיל עם קווייקר. דגן מלא, עשיר בסיבים תזונתיים. קווייקר.
Video video geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. E, şimdi de e, çıkacağız videodan. Özür dilerim. Çok çok özür dilerim video olduğuna. Gerçekten ama abone atın ya. Herkesin çok abonesi var. Benim hiç abonem yok. Ama artık abonelerim çoğalacak çünkü çok video çekeceğim. seksen iki aboneye kadar beni takip edin lütfen. seksen iki aboneden sonra ben zaten havalara uçacağım. bin abonede de bir kutlama düzenleyeceğim. Bu kutlamaya sadece beni takip edin girsin. Başka biri girmesin yani. Şimdi tekrar video oldu. Bundan da çok ama çok özür dilerim. Şimdi yürüyoruz, gidiyoruz yani.
Şu an ben çok fazla çarpıyorum. Yani çok fazla çarptım biliyorum ama videoda olduğum için böyle çok şey oldu ya. Böyle çok heyecanlandığım için böyle oldu. Kusura bakmayın yani. Şimdi e, bu arada arkadaşlar kardeşim de yanımda. E, onu da seviyorsanız yorum atmayı unutmayın. Kardeşimin adı Elisa. Elisa ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o da benim yanımda videoyu izlemeye karar verdi. Ve videonun başından beri beni izliyor.
Evet arkadaşlar, ben e, ablamdan sonra ben telefonda yorumum olmadığı için ben e, normalden e, şeyden çekiyorum böyle. Hani video çekiyoruz ya biz, oradan normalden çekiyorum. Oradan da e, siz beni takip edemeyeceğiniz için annem video açma izin vermiyor. O yüzden ben de ablamı izliyorum ve telefondan da ablamın videolarına bakıyorum ve takip ediyorum ablamı.
Evet arkadaşlar. E, bu arada beni izliyorsan Fatma Zehra, e, yorum at, takip et, abonem bine çok az kalsın ulaşmaya Fatma Zehra. Ve senin yorumların için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, bir hediye yollayabilirim beni güzelce takip edenlere. Bilmiyorum, belki bir hediye yollayabilirim ama belki. <coughs> Ya da beni izleyenler varsa onlara da atabilirim. Neyse ben şimdi.
Anne burada bir şey var. Abla burada bir şey var.
Evet, o kamera. Kamera gibi bir şey. Neyse. Şimdi ben otoparka gireceğim. Sonra arabamı park edeceğim. Şu an. Bekle, arabamı park etmek istiyorum ama edemiyorum. Çünkü iki saattir çok fazla şey oluyor. Yani baksanıza arkadaşlar, yumuk yamuk. Evet evet, gir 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 oraya gir. Evet.
Acaba ben, ablacığım ben videoya başlayayım mı yoksa ilk önce sen mi videoyu?
Neyse sen videoyu çekmiyorsun. Şu köşede dursun bu. Ben de indim. Bu arada anahtarı da aldım. Hiç şey yapmayın da.
Videomuza giriyoruz.
Şimdi bu arada erkeğim, <laughs> özür dilerim. Neyse. Ben arabasız ne yapabilirim diye düşüneceğim. Ve bir sahile gideceğim arabamla. O sahilde çok iyi şeyler yapacağım. Ve arabam niye gözükmüyor yani? Arabam nerede? Benim arabam yok.
Çok güzel bir fikir geldi. Ben sevgilerle, sevgilerle mesajlaşıyorum.
Hah, şurada drift atarak bırakmışım. Neyse. Bisiklet drifte atıyoruz. Ee, ve başka videomda Roblox'ta olacak. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz.
Ay ben sevgilerle biraz
Biz sahilde oynayacağız. Sahilde de böyle çok iyi şeyler falan yapabilirim. Çünkü gördüğünüz gibi ben arabayı iyi kullanıyorum. Baya baya iyi kullanıyorum.
sevgi görüntülü konuşalım mı?
Ama şu an videoda olduğum için çok fazla şaşırdım. Ee, ve bu yüzden videoyu burada e, şey yapacağım.
Evet arkadaşlar ben e, şey yapacağım, böyle benim Sevgi diye bir arkadaşım var, onlarla mesajlaşacağım. Böyle dedim ki ben onlara şimdi e, o görüntülü konuşalım mı dedim. Evet işte o, o falan evet dediyse konuşacağız ondan. Görüntülü konuşacağız. Ondan da size ben tanıştırabilirim. Söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, şu an bir sürü şey yaptık ve videonun videonun bitmesine e, sıfır yedi nokta kırk saniye kaldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim
Yani yedi kere yedi kere elli üç dakika kaç eder? elli üç saniye kaç eder? E, yedi tane elli üç saniye olacak galiba. Ya da elli beş elli dört falan.
evet kankama bunu yolladım arkadaşlar.
E, arkadaşlar şimdi ben ona arayacağım. Bakalım ne, neler diyecek. Arayalım hemen. Arayacağız. Yani normalden arayacağız.
Ama hayır, görüntülü ara.
Hayır, hoparlörü açalım.
Görüntülü mü?
Evet, çalıyor arkadaşlar. Hoparlörü açalım. Alo.
Sevgi.
Ne?
Ben video atıyorum biliyor musun? Benim YouTube kanalım var.
Ee?
Söyleyeyim mi adını, izle istersen.
Tamam söyle.
Alya'nın Canları.
Tamam. Bir dakika bakacağım.
İki video attım. Abone ol. Bir dakika. Dedi. Abone ol, tamam mı Sevgi?
Versene.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konuştum onunla ve videoyu burada kesmek istiyorum. Ee, ya da arayınca tekrar ben yaparım.
Hadi bekle.
Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Bu videoyu atacağım.
Sevgi, ben sana bir tane pasta çok güzel şeyler yolladım.
Ve
O yüzden sana ona yani gör.
arkadaşlar şu kardeşim dırdır edip susmuyor. Ben başka bir edit çekeceğim. Ee, birinci editim silindi. Kim sildi bilmiyorum. Birinci kız editimdi o. Onu sildiler yani, ben nasıl bir şey, nasıl yapayım yani. Neyse onu sildiler ama siz hepsine abone olun. Şu anda üç tane videom olacak. Görüşürüz. Bu arada abone, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve e, başka şeyler yapmayı unutmayın. Ve Fatma Zehra, sana çok teşekkür ediyorum. Beni destekledin. Videolarımı izleyip abone oldun. Gerçekten seni çok seviyorum. İnşallah okul zamanında görüşürüz. Üçüncü sınıfa geçmeyi de çok merak ediyorum. Ama galiba sınav olmayacağız. Ama buradan da Fatma Zehra'ya dileklerimi yolluyorum gerçekten. Şimdi de videoyu kapatacağım. Ama Fatma Zehra benim canım arkadaşım. Ee, onunla biz bir, birinci sınıftan beri arkadaşız. O da zaten e, Elif diye biriyle anaokulundan arkadaşlarmış. Ve aynı e, okula geldikleri için hiç benimle oturmuyor tabii ki. Hep e, Elif ile oturuyor. Bir kere de benimle otur Fatma Zehra yani. Neyse şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dakika, bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ben dün bir video atmıştım.
Alo Sevgi.
Ne yapıyor?
İşte o videoda beğen Fatma Zehra. Editimi de beğen. B T S'i e, bu arada şeyden konuşalım.
<laughs> Bekle sen, ben seni görüntülü arayacağım, tamam mı?
Bu arada arkadaşlar e, gruptan konuşalım. Çünkü e, benim hani bir tane grubum var mı Fatma Zehra Yunus'un açtı.
Sevgi. Sevgi.
İşte o gruptan bugün akşam konuşalım yani. Yeter artık.
Arayacağım, tamam mı?
Görüşürüz artık.
Tamam, bay bay.
Abone olmayı unutmayın canlarım benim.
Kapatıyorum. Seni görüntülü arayacağım.